Hangi kanal abi? Severek izliyoruz.
Flash T V.
Severek. Gerçek kesit mi?
Evet.
Abi savaş yok, saplama var.
Orhan ne diyorsun?
Düşmanım diyeceğim ama olamıyor.
Hii.
Klasman farkı var.
Tehlikeli adam. Lastik yoktu zaten.
Bak.
Biz boşuna demiyoruz rüzgar bu diye.
Abiler selamlar, sevgiler. Half Moto'dayız. Bir buluşma organizasyonu var bugün. Pizza yiyoruz ve arkadaşlarla tanışıyoruz. Evet, hem motorları göstereyim. Bayağı bir hareketli, bayağı bir dolu dolu. Sana gider bu makine abi. <laughs>
Şu ama şu rengini.
Şu renk bu rengi. Ya tam senlik işte.
Öyle mi?
Emre abi nasılsın?
Çok iyi, keyifli. Lokma da geliyor arkadaşlar.
Vallahi ama.
Kalabalık çok olduğu için lokma da çağırdık bakalım.
Pizza, lokma neler kaçırdılar. İşte insanlar neler kaçırdı, onu kayıt altına alayım dedim bari.
Gelenleri bekliyoruz. Gelenleri bekliyoruz.
<laughs> Eyvallah.
Hayranınız MotoPro abi.
<laughs> Seni kapak resmi yapayım ben.
Teşekkürler abi.
<laughs>
Kapak resmi Orhan.
O, o olmalı bence de.
Ha, o, o şey, ekran yüzümüz Orhan. Bak Kirven manyaktır falan diyor ya. Evet, darlık cemaati de burada.
Ben oturayım abi.
Varsa gelecek, saplarız.
Ne saplarız maplarız ne diyor bu? Ha?
Abi artık burada adam bizden bu arada, biliyorsun değil mi? Only darlık, only kirve falan değil yani.
Hadi lan.
Cebeciyi bıraktı artık, bundan sonra darlık.
Hain.
Görkem, Görkem.
Vatan.
Görkem seni de bekliyoruz kardeş Görkem.
Bunları bunları koyamayacağım. Görkem gelmez.
Ben cebeci motorcu değilim
Öyle misin?
Bak bak gördün mü? Anlaşma yapalım.
Batu.
Çek çek.
Hain var burada.
Çek çek. Çek çek. Hayırlı olsun.
Berker. Hain.
Bundan sonra darlık artık.
Darlık. Evet. Safa Bey nasılsınız?
İyi abi.
Buluşmadayız. Bari anı kalsın, hatıra kalsın. Sami abimiz de burada. Bob Marley Sami. <laughs>
Bob Marley Faruk. Geldik gördük gidiyoruz.
Orhan Bey, içerisi Şampiyonlar Ligi gibi ama. Şöyle. Orhan'ın motordan başlayacağım. Orhan'ın meşhur F üç. Baş köşeye koymuş. Deli gidiyor bu ya. Vallahi altı yüz yetmiş beşlik ama şurası da dolmuş bayağı bir.
Taze kahve isteyen. He, elinde şeyle gez.
Ben al ben alırım vallahi abi.
Bardakla gezin.
Abi teşekkür ederim. Kahvemizi de aldık. Oğuzhan Bey de burada.
Düşüncem var.
Güzel bir organizasyon. Evet Oğuzhan Bey, bugün Z X onar'la aramızdaki savaşı bitiriyor muyuz?
Abi savaş yok, saplama var.
Bak. Bak bakacağız. Orhan ne diyorsun?
Düşmanım diyeceğim ama olamıyor.
Hii.
Klasman farkı var. Ama e, aynı C C makineyle gel.
Değil mi?
Aslanım.
Geleceğim, geleceğim.
Erkek yapacağım.
Orhan'ı geçemezler. Orhan'ı geçme ihtimalleri yok.
Değil mi?
İhtimali yok.
Orhan'a
Rüzgar mı?
Her türlü motosikleti ver.
saplama gitti.
Oğuzhan rüzgar yapıyor değil mi?
Rüzgarın göbek adı kendisi.
Yok, Oğuzhan'a laf ettirmem. O da güzel sürüyor.
O uzaklaşınca söylüyorsun ama.
Ya ben iddia, iddialaşmam. Oğuzhan'la Orhan'la iddialaşılmaz yani.
Orhan uzaklaş, Orhan uzaklaşınca söylüyorsun ama.
Kimse iddia, iddialaşılmaz.
<laughs>
Orhan buradayken söylemem.
Orhan herkese sarıyor baksana.
Saplamacı.
Ya Serkan abi. Kamerayı bırak da hadi bir cevap ver adamlara.
Ne ya?
Hadi bin iki yüz R S Tuana V dört deniyoruz.
Geçersin sen ha.
Geçeriz abi.
Sen geçersin.
Ama ben Speed'e saygım sonsuz, geçmem ben.
Cebeci'ye geleceksin ama.
Ben geçmem Speed'i. <laughs>
<laughs> Tuana'ya binince sana bir haller olmuş.
Yok abi, Speed kalite.
Ne diyorsun?
Kalite Speed.
Speed değil mi?
Kalite abi.
Aa,
Pistse Tuono. Pist tamamen Tuono. Net.
daha iyi yatıyor değil mi?
Abi elektronik var.
Ha.
Hangi kanal abi? Severek izliyoruz.
Flash T V.
Severek gerçek kesit mi?
<laughs> Evet. Gerçek kesit motor bölümü.
Severek izliyoruz.
<laughs> Safa çok düşünceli gördüm seni.
Abi yorgunum biraz.
Valla.
Onun vermiş olduğu biraz şey var.
Ayağa kalkınca böyle kadraj dışı kaldın. <laughs> Ali Bey.
Yine yakalandık ya.
Ducati Ali diyoruz size, doğru mu?
Buradan Nippon Sigorta'ya sesleniyorum. Motorum perte çıkartsın artık.
Öyle mi?
Motor almak istiyorum.
Z X onları alıyor. Lango nerede?
Orada.
Ha.
Kazdal Orhan.
Ah be.
Hadi gidiyoruz. Yine abi.
Orhan karıştırıyor ortalığı. Nereye be ya?
Oğlum ben ekranımı siliyorum siliyorum bir şey olmuyor.
Güzel bir anı.
Anılar.
Şu şeye, çılgına gideyim. Orhan Bey.
Yine bana çıkart.
<laughs> Oğuzhan Bey. Motorunuz var.
Tehlikeli adam. Lastik yoktu zaten.
Evet, lastik gitmiş.
Abi başka türlü çıkmaz oradan. Nasıl çıkartacaksın başka türlü? İçe attıracaksın, çıkacak. Biz boşuna demiyoruz rüzgar bu diye.
Oğuzhan gitmiyorsun değil mi? Aramızdaki hesap kapanmalı.
Çok alaycı güldün ama.
Gidiyoruz abi.
Şimdi mi?
Ha.
Nereye gidiyoruz ya?
Çıkıyoruz ya.
Aa, gidiyor muyuz Tolga Bey?
Hadi abi gidelim hadi.
Hadi bakalım, ben de Orhan motoru çıkardı.
Orhan abi nerede Orhan abi?
E, Lango'nun motoru çıkardı buralarda. Nereye gitti o? Kendi motoru mu çıkartacak?
Adamın kendisi yok onun.
Ha vallahi kayboldu ha. Işınlandı Orhan. Çıkar bir yerden. <laughs> Böyle abi işte.
Evet.
Çıkıyormuşuz.
Müdürüm. Cihat dayı da nerede? O da burada.
Bu buluşma videosu da böyle olacak işte abi. Ne diyorsun abi? Afrika Twin mi?
Bence ben bence Afrika Twin.
<laughs>
Belli bir yaştan sonra Afrika Twin.
bin iki yüz R S diyorum ben de şimdilik. Sonra düş geçeceğiz Afrika Twin'e. Ama ikna ettin beni ya Afrika Twin'de.
İnşallah. Güzel olur, güzel olur. İki sene sonra.
İnşallah bakalım abi. Hatıra fotoğrafı var burada. Hatıra videosu olmasın.
Eyvallah.
Yeni videolarda görüşürüz artık.
Eyvallah.